Chery'nin Türkiye operasyonları hız kesmeden devam ediyor. Bir Tiggo modelleri bir Omoda derken ülkemiz pazarında da aranan markalardan biri haline gelen şu sıralar ülkemize yeni araçları da getirme hazırlıklarına başladı. Markanın merakla beklenen otomobillerinden birisi de Arrizo sekiz modeli. Sportif bir dış tasarımı benimseyecek olan seri, dört nokta yetmiş sekiz metre uzunluk, bir nokta seksen dört metre genişlik ve bir nokta kırk altı metre yükseklik değerlerine sahip. Aracın aks mesafesi ise iki nokta yetmiş dokuz metre olarak belirlenmiş ki bu da demek oluyor ki geniş bir iç hacme yer verilecek. Gelelim iç tasarım kısmına. İç tasarımda da bir araç hissini alabiliyorsunuz. Sürücünün kapı kenarına konumlandırılan kontrol butonları. Arrizo sekiz iki ayrı motor seçeneğiyle geliyor. Birinci seçenekte bir nokta altı litre turbo benzinli seçenek. Bu seçenekte yüz doksan yedi beygirlik güç ve iki yüz doksan Newton metre tork değeri göreceğiz. Ülkemize gelecek olan modellerde de bu motor seçeneğinin sunulması bekleniyor. Markanın bu konuda resmi bir açıklaması olmamakla beraber serinin iki bin yirmi dört yılının Mart ve Nisan ayı gibi satışa çıkmasını bekliyoruz.